Her şeye kaymayın şöyle şu oyunda ya. Cunha! Matheus Cunha!
Yaparız diye düşündüm.
Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Yeni gelen Brezilyalı S B C ve görev oyuncularını da inceleyeceğiz. Rafinha, Matheus Cunha ve Renan Lodi. Şimdi Rafinha'dan başlayalım. Ee, gayet ucuz, gayet etkili bir S B C olarak geldi kadro kurma görevi olarak. Rafinha çok fazla şey vaat ediyor. Sanki biraz daha yavaş olmasına rağmen e, Tots Pedri'nin bir tık üstü gibi duruyor kart. bir yetmiş dört lean, yüksek yüksek solak, beş skill, dört zayıf ayak, her şey kusursuz gözüküyor açıkçası. E, hücumcu bir sekiz numara için her şey kusursuz gözüküyor. Hız biraz yavaş, gözüme batan şey o. Bitiricilik biraz düşük. Pas çok yeterli. Max, dribbling max, savunma, kafa vuruşu dışında neredeyse max. Fizikte güç seksen beş ama yeterli. Yani böyle defansif bir orta sahanın yanında oynatacağınız oyuncu. Üçlü orta sahada oynar, ikili orta sahada oynar. Kesinlikle çok iyi duruyor. Karta ya gölge basacaksınız arkadaşlar ya şey, çünkü üç hıza ihtiyacı var kartın. Ya gölge ya e, avcı basacaksınız. Karta tavsiyem olsun size. Ben biraz daha Vieira'nın yanında hücumcu oynatacağım için e, avcı bastım kendisine. Gelelim e, Renan Lodi'ye. Renan Lodi solak dört dört, bir yetmiş üç savunma yapar. Hücumda da çok fazla sırıtmaz. Benim Theo'nun bir tık altı gibi duruyor ama bedava bir görev kartı olması çok keyifli tabii ki. Onun dışında e, ona da ya kesici basacaksınız ama hız zaten maksimuma çok yakın. O yüzden direkt ben nöbetçi bastım savunma ve fiziği maxlamak için. Pas yerinde aslında bayağı çoğu şeyden daha iyi pas olarak. Dribbling gayet güzel. Kart güzel, keyifli duruyor. Biraz kısa ama çok sorun yaratın bilmiyorum. Flair'da topla biraz daha muayyer olmasına sebep olur. Deli hücum yapar mı bilmiyorum. seksen bitiricilik kurtarabilir. Ama kesinlikle güzel kullanılabilir bir kart ve şovun yıldızı. Tabii ki şovun yıldızına geliyoruz. Matheus Cunha. bir seksen üç boyu var ama lean, oyundaki en iyi body type. Cruyff'la aynı body type'a sahip. beş skill'ı var. Yüksek orta çok ideal. beş dört gayet ideal. beş beş olmasa da beş skill tartışmasız çok lazım ileride. Yani Luis Diaz gibi harika bir kartı bile bir tık aşağıda gösteriyor. beş skill olmaması. bir seksen üç boy biraz düşündürtüyor evet ama gayet iyi. Kartla ilgili düşündüğüm bir numaralı şey şut biraz düşük gözüktü gözüme. Hız çok iyi. Dribbling okey gözüküyor bir seksen üç boya göre. Ee, güç yerinde, stamina yerinde, her şey yerinde. Pas da okey. Sadece şut biraz düşük gözüküyor. Hani nasıl toparlarız diye düşündük. Ya finisher ya şey marksman. E, ya isabetçi ya bitirici diye düşündük. Ee, Kaan'la da konuşuyorduk. Ama kesinlikle on numara veya santroforda kullanmanız gereken bir kart diye düşünüyorum. Kanatta ne olur tam emin değilim. Hızlı driblingi de var. Deneyebilirsiniz ama sanki kale önünde daha etkili olacaktır. Çok böyle yüksek bitiriş olmamasına rağmen.
Altın gol yok. Direkt çıkmayacak rakipler o yüzden. Büyük ihtimalle. Bakalım. Bıktırırsak belki. Sağlam kadromuz var ama bu kadro bugünler için kuruldu. Cunha Santrafor'da deneyeceğiz. Cunha var. Cunha Santrafor'da. Rafinha sekiz numarada. Lodi sol bekte. dört bir iki bir iki oynayacağım. Bravo Dani Alves. Haydi çıkalım hızlı. Rafinha. Şöyle bir uzun top dedik. Rafinha muhteşem bir pas. Vinicius. Aa, kaçırma. Mahvettin adamın pasını ya. Rafinha'yı da on numarada deneyeceğim. Kol güzel kart ya, şekil değiştiren. Niye olmadı ya bu diziliş? Rafinha, Cunha, Vinicius. Bir hücum özelliklerini bir deneyelim Rafinha'nın bu maç. Renan Lodi çok iyi pres. Ay. Rafinha. Rafinha yine muhteşem pas. Allah Allah, Vinicius offside. Çıkalım. Rafinha'ya pres geldi. Rafinha şöyle bir baktı sahaya. Çok iyi sıyrıldı. Rafinha. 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 Aldı penaltıyı Rafinha. Aldı penaltıyı. Cunha'nın penaltısı nasıl? doksan üç. Uf. Çok kötü bastım. Yan ağlara bıraktı topu. Matheus Cunha. Bravo Lodi. Lodi'nin hamleler sağlam şu ana kadar. Hep doğru yerde tık diye alıyor. Topu yine buluşturduk Rafinha'yla. Her şeyimiz sağda. Yine çok iyi top. Pasları bayağı iyi bu arada Rafinha'nın. Ona değil ya. İlk yarı güzel. İlk yarı çok net oyun. Takımı iyi hissettirdi. Hiç top da göstermedik arkadaşa. Ve rage quit. Güzel. Rafinha'yı on numarada top dağıtıcı olarak kullanacağım ya. Çok iyi paslar atıyor. Sevdim bayağı. Penaltıyı falan da aldı. Bozma moral, devam. Matheus Cunha'dan Rafinha'ya bu işte bir terslik var. Bu işte bir terslik var. Rafinha'ya attırsın diye <laughs> koymuştuk on numaraya. Cunha Rafinha'ya attırdı. Güzel. Güzel ikili. Tak tak. Şu an dört bir iki bir iki dar formasyonunun on numarasında oynuyor şey. Rafinha. Cunha da santrafor. Şimdi bir kontra yine Rafinha tekte bıraktı Vinicius. Kaçamıyor. altı kim ya çünkü.
Renan Lodi koptu gidiyor. Oh. Kapita. Şimdi Rafinha yine bir baktı şöyle, yine ölümcül bir pas. Ah be Vinicius'un, bir çıkamadın oralardan ya. Lodi yine çok iyi müdahale. Çok iyi top Rafinha. Ohoho. Üç kişinin içinden aldı. Sakladı. Zayıf ayakla ara pası bıraktı. Golü attırdı Rafinha, çok iyi. Atan kim şu pası? Ona takıldım be. Ha, Cunha. Oo, pası da Cunha atıyor. Vay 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 bak. Cunha'ya geldi top. Neymar'a benziyormuş tipi bayağı Cunha'nın. Şimdi pasın zorluğunu bir de diğer açıdan da göstereceğim. Bak şimdi. Dikkatli izleyin. Rafinha'nın bir başında Eder Militao var. Bir yanında Tots Eder Militao var. Diğer yanında Alexandro Foot Fantasy var galiba. İnanılmaz göğüs kontrol. Alexandro'dan da kurtarıyor topu. Her top önüne sekiyor. Çat çut önüne sekiyor. Bak pasa da bak. Uf. Daha ne yapsın bu adam ya. Hafta sonu yayınlardayız. Devam. Cunha, Cunha. Çok rahat, çok profesyonel. Matheus Cunha. Bravo Lodi. Lodi'yi de beğendim. Lodi'yi de beğendim. Theo'yu kestiği için üzülmeyeceğim. Theo daha iyi diye düşünüyordum bariz bir şekilde. O kadar arada fark yok sanki. Hatta belki de eşit. Lodi'den hiçbir falso görmedim ama savunma açısından. Theo biraz daha hücumcuydu. Arkada ilginç boşluklar bırakıyordu. Talisca. Anderson. Cunha. Cunha. <laughs> Cunha. Bu kadar statların üstünde oynayan oyuncu yok. Cruyff'tan daha şey statların üzerinde oynuyor herif. Rafinha. Rafinha çok yumuşak bıraktı. Santra'dan solo gol geliyordu. Vinicius'lu olmadı. Bravo Renan Lodi be. Fabinho. Talisca.
Cunha. Cunha, Cunha, Matheus Cunha. Çok rahat. Pas verecekmiş gibi yaptı. Yatırdı rakibi. Plaseyi bıraktı. Matheus Cunha. Bak şimdi. Cunha aldı abi topu. Neymar'a ne kadar benzese de. Neymar Jesus Kasım bir şey. Cunha'nın tipi. Bak şu Talisca'nın koşusu adamı yanılttı tamamen. Ball rolling'le de ikamet bak. Adam Talisca'ya koşarken ball rolling'le aldık önümüze. Tak. Şu normal hızla bir göstereyim şunu. Düzgün bir kamera açısı bulabilirsem bugün. Hah. Bak. Tak. Çok rahat ya. Sağ sola dönüyor, vuruyor. Bence güzel kart. Çok iyi top Rafinha. Cunha, Rafinha ile şöyle bir göz göze geldiler. Muhteşem ikili göz göze geldiler. Ne top oynuyorlar, ne top oynuyorlar. Cunha Rafinha. Cunha Rafinha ne top oynuyorlar be. Al gülüm ver gülüm. Tak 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 tak. Cunha, Matheus Cunha. Of. Biraz kötü oynadım ama öyle bir hızlandı ki kaleciyi geçtikten sonra. Matheus Cunha. Hadi artık şu kick-off'u yemeyelim anasını satayım ya. Rafinha yeter dedi. Yeter bana bırakın dedi. Rafinha ve Matheus Cunha Rabona bitti. Bitti. Matheus Cunha Rabona bitti. Yine Renan Lodi. Kaç hamleyle oynadı çok merak ediyorum Renan Lodi. Müdahale istatistik sayısını o kadar merak ediyorum ki Renan Lodi'nin. Rafinha, Rafinha, Rafinha. Very relaxed, very professional. Rafinha. Ball rolling üstüne attı kalecinin topu. G G. Arkadaşlar her şeye kaymayın şöyle şu oyunda ya. Cunha! Matheus Cunha! Sağ sol sağ sol yapıyor. Talisca peşinde.
Çekti. Cunha. Matheus Cunha. Nereye gitti top? Nereye gitti? Nereye? Evet, sonuç olarak beş maç yaptık arkadaşlar şeyde. Brezilya Kupası'nda. Gördüğünüz gibi beşte beşte başladık. Zaten daha fazla şey yapamıyoruz. İlk bakalım üç ödülden ne gelmiş. İlk seksen dört artı oyuncu seçimi. Hoppa! Roberto Firmino elli K. Satılamaz tabii ama. FUT Birthday Firmino. Şimdi gelelim takımın incelemesine. Takımın değil daha doğrusu üç oyuncunun. Şimdi Renan Lodi ile başlayacağım ilk. Abi çok iyi ya. Ben Theo'dan bir tık kötü olur diye bekliyordum. Ben çok beğendim. Çok atik, çok hızlı, durmadan önde basıyor, alıyor. Ben çok beğendim. Şiddetle tavsiye ediyorum. Beklediğimin çok üstünde oyunda. beş maç, dört gol, dört asist Rafinha. beşi de Rage Quit. Full oynamadı hiçbir maçı. beş tane Rage Quit'te beş maçta sekiz gol katkısı var. İnanılmaz oynuyor. on numarada oynattım videoda incelemek için. Orada da inanılmaz pres yaptı. Driplingler, paslar, her şey inanılmaz. Şutlar, beş skill şiddetle tavsiye ediyorum. Çok ucuz, yapın. Ve Matheus Cunha beş maç on bir gol katkısı. O da beş Rage Quit. İnanılmaz. Yine inanılmaz. Çok beğendim. Gayet güzel. Yani böyle bence güzel bir kart. Böyle Moments Cruyff on sa Cunha'da dokuz nokta üç, dokuz nokta dört, dokuz buçuk belki. dokuz buçuk bile diyebilirsin. Çok iyi kart. Şiddetle tavsiye ediyorum. Matheus Cunha'yı da çok beğendim arkadaşlar. Üçü de çok güzel kartlar. Ee, inşallah kadronuza uyar. Güle güle e, kullanırsınız diyelim. Benim bu Brezilya görev kadrom tabii ki. Hani videonun sonunda az kadrom. Bu haftaki weekendlik kadromu da merak edenler için bir göstereyim onu da. Yasin hoş geldin. Onu da bir göstereyim. Weekend'de kullanacağım kadroda bu arkadaşlar şu an. Kalede Schmeichel. üç beş iki oynayacağız. Orada da bekler Kapita ile şey olur. Renan Lodi sağ stoper, Cordoba sol stoper, Chiellini orta stoper, Eder Militao iki orta saha Vieira, Rafinha. Vay be, harbiden ikonsuz takım kuruyoruz ha. Neredeyse diyeceğim üç tane ikon varmış şimdi fark ettim. <laughs> Neyse. Ee, Bale ve Vinicius forvetler. on numarada da Matheus Cunha. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi üç oyuncuyu da şiddetle tavsiye ediyorum. S B C yapın, görevleri de yapın. İkisi de hepsi çok iyi. Çok güzel. Bayağı beklediğimden iyi çıktı. Özellikle Lodi. E, Rafinha hiç şaşırtmadı endişelerimi. Hız endişesini aştı e, Rafinha'da. E, Cunha'da gayet güzel şutları falan canavar gibi, hiç sıkıntısız hayvan gibi kart. Şiddetle tavsiye ediyorum. E, izlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.